Dostlar, herkese hello. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Bugün yeni bir eFootball 2024 oyunuyla karşınızdayım. Nasıl serbest vuruş atılır? Nasıl penaltı daha düzgün bir şekilde kullanırız? Size bunları göstereceğim. Bakın şimdi tam en soldaki ve onun bir sağındaki oyuncuları düşünün. Dik bir çizgi çektiğinizde çizgi toptan yukarıya doğru bir çizgi çektiğinizde iki oyuncunun ortasından geçecek şekilde düşünün. Şöyle bir rastgele falso vereyim, gol. Girerse gol. Olmadı. Şunu bir daha tuttum abi. En soldaki adamın oradan atıyorum. Geçerse gol. Uf. Muazzam gitti var ya. Arkadaşlar, penaltı atması cidden zor. Hani size sadece o kadarını söyleyeyim. Penaltı atması zor ama bu gol. Net gol. Oğlum ya. Gitseydi var ya, kaleci tutamamıştı. Geçerse gol. İşte bu. Lan oğlum ne kafa varmış sende de ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Ne kafan varmış be kardeşim. Yani illa dışarıdan mı şu falsoyu vereyim ya? Böyle mi atayım kardeşim ya? Arkadaşlar gördüğünüz gibi dışarıdan falso veriyorsunuz. Olay bu kadar basit. Bak bir tane daha atayım. Bak. Ortadan geçerse gol. Geçmedi. Bak şöyle geçirdim. Güzel. Serbest vuruş bu şekilde. Bir de kısaca penaltı vuruşunu göstereyim. Penaltı atması çok basit arkadaşlar. Yani şu penaltı atmak kadar kolay bir şey yok, emin olun.
Bak şimdi. Aynı köşe bir daha. Oha, bir daha tuttu. Buradaki asıl sıkıntı penaltı tutmak. Penaltı tutmak var ya hani en zor olaylardan birisi. Bak şimdi adam atacak. Bakıyorum topa. Uf, ters köşeye yattık ya. Neyse. Yönü bilseniz bile hızlı vurursa tutamıyorsunuz. Bu arada hani adam tam vururken atlarsanız tutamayabilirsiniz. Bak sol köşeyi seçtim kardeşim. Aynen kral, hep öyle olur zaten. Hadi ya hadi. Hücum egzersizi diyeyim şöyle bir. <clears throat> Şimdi muazzam bir plase. Messi gel. Kardeşim sol ayak bak. Tam şu aşağıdan doğru indim. Koşmuyorsunuz. Depara basıp şöyle koşarsanız topun hakimiyetini kaybeder. Şöyle döndün. Geldin. Şöyle baktım. Vurdun kardeşim. Muazzam. <sighs> Bir köşe vuruşu deneyelim. Serbest vuruşu denedik. Köşe vuruşu deneyelim abi. Soldan bir köşe vuruşu olsun. Arkadaşlar orta yaparken Beckham'la yapmaya çalışın. Beckham'ın ortaları muazzam. <clears throat> Ve burada <clears throat> affedersiniz. Orta yaparken iki şekilde yapabilirsiniz. Bakın. Kısa köşe vuruşu dedim. Ekran değiştir, pas. Kim geldi? Neymar. Messi. Bak. Messi ile direkt çıktım. Direkt plase. Direkt plaseyi vurdum. Oy! Abi harika. Bak Messi ile bu şekilde attık abi. Gördün mü? İkincisi ya ben risk almayayım, kısa köşe vuruşunu kullanmayayım diyorsan bak şöyle. Düz bir çizgi çektiğinizde Grealish'in sağında o kalenin çizgisi var ya, onun tam ucundan geçecek. Bakın şu şekilde. Şimdi şöyle yukarıya doğru düz bir çizgi çekeyim. Geçti ya şu an. Çizginin değdiği sol yer. Siz bu vuruşa bakmayın. Bunu ben baştan bir daha atacağım zaten. Tamam. Şimdi dostlar düz bir çizgi çektiğinizi hayal edin. Çizginin geçtiği yere bakın. Ben bu çizgiyi çekeceğim. Bunu alıyorsun. Hafif bir falso vererek şöyle atıyorsun. Vuruyorsun şöyle kafa vuruşunu. Bitiyor. Ama zor. Hani hakikaten şunu söyleyeyim. Hani kornerden öyle gol atmak her baba yiğidin harcı değil.
Arkadaşlar gösterdiğim gibi tamamen bu şekilde oynanıyor. Bir hücum egzersizi gösterdim. Orada plaseyi gösterdim. Serbest vuruşları gösterdim. Aşırı şekilde zor. <clears throat> Genelde Messi, Beckham'la kullanıyorum. Atamadıklarım var. Penaltı vuruşunu gösterdim. Çok basit. Herkes yapar. Kaleci tamamen şans. Bunu tutması çok zor. Köşe vuruşlarını da gösterdim. Hani bu şekilde kendiniz ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. Serbest vuruş ve köşe vuruşu bayağı sıkıntı. Hani uzun boylu oyuncularınızın olması lazım. Abi kısaca göstereyim takımı şöyle. Top çevirme oynuyorum. Luis Roman var. Kadrom da şu şekilde. Şunu şuradan alayım. Rahatça bakın. Oyundayken ilk başta şey yapmıştım mesela. Kadroyu full yenilemiştim sözleşme GP'si kullanarak. Bayağı bir harcamıştım ya hemen hemen. Neymar'larda şunu fark ettim hani bak. Ofansif farkındalık 80. Ve bu Neymar paketlerini hani şey yaparak aldık. Hani hoşumuza gitti ya işte bak Neymar geliyor. Hadi gidelim Neymar alalım dedik abi. Sıfır ya Neymar. Hiç ama hiç memnun değilim Neymar'dan. Neyse dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Goodbye.